Arkadaşlar, Tarım ve Orman Bakanlığı personel alım ilanı yayınladı. iki ve dokuz Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında Ö S Y M tarafından yapılacak yerleştirmeler bin sekiz yüz sözleşmeli personel alımı yapılacaktır diye duyuruda bulundu. Ziraat Mühendisi, Veteriner Hekim, Gıda Mühendisi, Orman Mühendisi, Su Ürünleri Mühendisi, Balıkçılık Teknolojisi Mühendisi, Harita Mühendisi, Avukat ve Laborant toplam bin sekiz yüz sözleşmeli personel alımı. Bununla ilgili şu an sadece duyuru mevcut arkadaşlar. iki Haziran'la dokuz Haziran arasında tercihlerin Ö S Y M tarafından yapılacağı duyuruldu. Şu an herhangi bir link yok. Sadece duyuru olarak atıldı. Detaylar düştükçe biz de sizlere bu konuda bilgilendirme yapacağız. Bu son dakika açıklaması Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'nin resmi Twitter'ında atılmış olan bir açıklama arkadaşlar.